Genelge kapsamında kapalı olan işyerlerinden katı atık bedeli alınmaması için Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne başvurduklarını kaydeden Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir, salgın sürecinde esnafların büyük mağduriyet yaşadıklarını dile getirdi. Esnaflardan 3 ay muhasebe ve defter ücreti alınmadığını vurgulayan Soydemir, Mart ayı sonuna kadar bu uygulamayı devam ettireceklerinin altını çizdi.
Bir Covid-19 salgından dolayı esnaflarımız 2000 yılının Mart ayından beri büyük sıkıntı içinde. Zaten bunları sizlerin televizyonlarda da hep söylüyoruz zaten. Biliyorsunuz burada genelde genelgeyle kapatılan burada halı sahalar var hocam. Barlar var, kahveler var, kıraathaneler var, internetçi esnaflarımız var, kardeşlerimiz var. Bunlar iş yerini açmadı hocam. Bunlar iş yerini açmadı ama iş yerinin kirası var. Personel maaşı var. Kendi Bağkur'u, bırakın kendi Bağkur'unu, hadi kendi Bağkur'unu, evine ekmek götürecek paraları yok hocam ya. Ben biliyorum. Bunların sağından, soldan, komşusundan, akrabasından borç alarak bu iş yerinin kirasını ödüyorlar. Bu personel maaşını ödüyorlar. Sigortasını ödüyorlar. Kendisinin zaten ödediği yok zaten hocam. Yani bunun için orada esnaflarımız büyük bir sıkıntı içinde yaşıyor. Biliyorsun akrabasından hatta akrabasından oluyor bunlar. Biliyorsun düğünler kapalı hocam. Bu düğünlerin kapalı olması birçok meslek dalına zarar veriyor. Bunlar etkileniyor hocam. Bize de dert yanıyorlar zaten. Ne olacak, ne zaman açılacağız falan diyor. Hepimiz bunu bekliyoruz zaten. İnşallah bu salgın başımızdan belasından gider. Biz de bizim esnaflar rahat eder. Burada şunu sayayım. Düğünlerde fotoğrafçısı var hocam. Taksicisi var. Pastacısı var. Berberi var. Kuaförü var, orkestracısı var, kuyumcusu var, emlakçısı var. Emlakçı bile bu işin içinde hocam. Yani 415 tane bütün tüm meslekleri birbirine bağlıyız hocam biz. Yani birimizin halkası bozuldu mu sonundaki de zarar görür bizden. Onun için devletimiz sağ olsun biliyorsunuz bir kredi olanakları sağladı. 25 bin lira kredi sağladı. Bunu kullandı esnaflarımız. Şimdi de ötelendi. Ötelenmesine biz yanındayız. Ama hocam faizsiz ötelensin. Bunlar bu 25 bin lira faizli ötelendi. Bunu esnaflarımız belki ötelendi diyor ama hakikaten faizli ötelendiğini bilmiyordur muhakkak esnaflarımız. Biz hocam kredi istemiyoruz. Bizim esnafımızın Bağkur ödensin, hibe verilsin. Biz yani krediyi neye vereceğiz? Kapalı ki zaten esnaf. Yani kapalı olduğu için Kredi ödeme şansı yok ki. Ötelendi. Öbür ay, 3 ay sonra, 6 ay sonra zaten öbürü geliyor. Senede geliyor, kredisi geliyor. Şimdi Kredi Kefalet Kooperatifi ötelenen kredileri bütün kaç taksidi varsa, senetleri varsa ona yaydı. Yaydı ama %4'le çekti esnafımız bizim. Tekrar %4, %5 faiz uygulanıyor buna yani.
Fethiye Lokman Hekim Esnaf Hastanesi gibi 3 odanın bir araya gelerek Yaşlı Bakım Merkezi projesi üzerinde çalıştıklarını aktaran Soydemir, 3-4 ay içerisinde bu projenin temelini atmayı hedeflediklerini belirtti.
80 yataklı bu, 80 odalı, 160 yataklı bu. Fakat pandemi süresinde 2020'de bir sıkıntı yaşadık. Tabii bu sıkıntıyı, esnafın sıkıntısı işte bizim hastanede yansıdı yani. Bizim hastaneye ki geçen sene Halk Bankası'ndan biz kredi aldık. Yani bu da etkiledi bizim esnafımız. Nasılsa esnafımız, hastanenin durumu da öyle. Ama bu pandemiden inşallah yakın zamanda geçer diye düşünüyorum. 2-3 ay içinde de bunun biz temelini atarız. Fethiye'mize de güzel bir tesis kazandıracağımıza inanıyorum.
Kimler var proje ortaklarında?
Proje ortaklığı hocam, Esnaf Odası, Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi ve Şoförler Odası var. 3 tane kurum birleşerek bunu Fethiye halkına, Fethiye'mize, esnafımıza kazandırıcı, nasıl hastaneye kazandırdıysak hocam, biz de Fethiye esnafına böyle bir şey kazandıracağız hocam.
Şu anda yeri belli mi?
Yer belli. Çamköy halinin, eski Çamköy halinin karşısında Sayın Vekilimizden aldık zaten bu yeri ama bir türlü düzenledik. Oradaki Gold Center denen bir yer vardı hocam biliyorsunuz. Onu yıktık biz. Orada araziye çevirdik o yeri, yani güzel düzledik. Fakat önümüzdeki inşallah sizlerle beraber, sizler de olacaksınız zaten. Bunu eseri Fethiye'mize kazandıracağız hocam.
Evet.
Soydemir, Fethiye'de fırıncıların uzun süreden bu yana mağduriyet yaşadığını, fiyat ayarlaması beklediğini, bu konuda üst birlik yetkilileriyle görüşmeler yapıldığını belirterek şöyle konuştu.
Doğru, bugün ticaret salonu toplantı vardı, ben katılamadım. Şükrü Başkan gelecekti. O da dün Ankara konuştum. Ankara'dan geliyormuş akşam. Fakat toplantıya katılamadı. Çünkü fırıncıların daha önce, bunu biz 3 ay önce bir karar defterinde şunu yazdım. Fırıncıların isteğine, dilekçesine göre istinaden yazdım. 200 gram ekmeğin 1 lira 50 kuruş olması diye karar defterinden geçirdim. Fakat oradaki ilçe müdürlükleri, burada ilçe tarım karışıyor biliyorsunuz. Eskiden biz buna biz karışıyorduk ama esnaf olarak şimdi ilçe tarımlar karışıyor.
İlçe Tarım Müdürleri falan biraz olumsuz gibi, bugün de öyle zannediyorum, Osman Başkan'la konuştum, olumsuz gibi vermişler. Ben fırıncıların, bakın hocam, fırıncı esnaflarımız var, 30, 10 tane, 20 tane bizde kayıt, 20 kadar kayıtlı esnafımız var. 40-50 tanesi ticaretine kayıtlı. Hakikaten zor durumda olduklarını kendim biliyorum. Kendim fırıncıyım ama onların un dolarla arttığı için onların un fiyatları artıyor, işçi maliyetleri artıyor. Asgari ücret arttı zaten. Siz de biliyorsunuz bunu. Onun için onlar zor dönem geçiriyor şu anda. Onlara muhakkak bu fiyat tarifesini ve geçen gün Sayın Valimiz bizlerin odamızı ziyaret etti. Ben kendimden yüksektim zaten. Sayın Valim, fırıncılarla biraz bir problemimiz var, derdimiz var. Onların derdi zaten bizim derdimiz ama Sayın Valim şu ifadeyi kullandı bana. Başkan dedi, biz fırıncılı ekmeğine pek iyi bazı fiyata iyi bakmıyoruz dedi. Ama diğer kepek ekmek olsun, haşhaşlı olsun, çavdarlı olsun, köy ekmeği olsun, onlar problem değil zaten dedi. Ama biliyorsunuz fırıncılar en çok çıkardığı ekmeklerden fırıncılı ekmeği yani. Onda 9'unu, 8'ini hatta fırıncılı çıkarıyor. Yani onun için halka indiği için biz bu fırıncıların herhalde inşallah bugün Osman Başkan'la konuşmadım. Gerekirse Muğla'ya gidecek. Şükrü Başkan'la konuşarak bunun Ankara'ya gideriz gerekirse. Öyle olmaz. Mesela İstanbul zam yapıyor. İstanbul'un fiyatlarıyla Fethiye arasında uçurum var. Bir bakın hocam, bu araştırın, siz buradasınız. Bodrum'un, Marmaris'in, Milas'ın bugün açın telefonu sorun. Kaç lira ekmek fiyatı oldu? Fethiye'ye bu şey mi yani? Orası zam yapıyor, Bodrum yapıyor. Fethiye'deki fırıncı, Muğla'yı yaşıyoruz. Büyükşehir içinde, sınırlar içinde yaşıyoruz. Fethiye ayrı. Fethiye 1.25, 1.25'e hiçbir yerde ekmek yok hocam. Biz 1,5 lira olmasını istiyoruz 200 gramın. Çünkü o esnaflarımız haklı diyorum ve onların da savunucusumuz olacağız hocam.
Yani 200 gram ekmek 1,5 TL olması.
Ya istiyoruz hocam, olsun hocam.
Şu anda da 200 gram ekmek 1.25.
1.25. Yani siz açın, inanın ki sorun bugün.
Tabii tabii.
Bize röportaj yaparız. Hiçbir yerde yok öyle bir şey. Hiçbir yerde yok. Hepsi 1,5 lira ve bir seneden beri aynı. Fethiye esnafının da sahip çıkmamız lazım inanıyorum. Ama inanın ki ben buna sahip çıkacağım. Bunu üsteliyorum. Önümüzdeki günlerde Şükrü Başkan'a gideceğim. Gerçi İl Tarım Müdürlüğü'ne gideceğim. Bu olmaz böyle şey.